Merhaba canlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizinle beraber Adana Seyhan'da ev yemekleri yapan bir tane bayanı çekeceğim. Mantısı ve içli köftesi harika. Büyük ilgi görüyor. Buyurun hep beraber çekelim. Canlarım, Adana Seyhan'da şöyle Begonya mantı evini çekeceğim. Ev yemekleri yapıyor şöyle. Sahibi bayan. Onu çekeceğim sizle beraber. Şöyle bu dükkanın içi çok güzel, hoş bir mekan. Elinden geldiğince yapmaya çalışmış. Gerçek çok tatlı. Burada bahçe dışarısı. İstediğiniz yerde yiyebilirsiniz şöyle. Çok güzel, rengarenk. Çok temiz, hoş bir mekan. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba deyin. <laughs>
Merhaba. Fatoş Hanım bizi ziyarete gelmiş.
Evet. İsminizi alabilir miyim?
Yasemin.
Yasemin Hanım. Ben hanım demesem ya. Sen de bayansın, ben de. Resmiyet olmaz olmuyor mu?
Nasıl rahat edersen öyle canım.
He. Evet, böyle yapak ya. Yasemin diyeyim en iyisi.
Tamam.
Wow, harika. Emek var tabii ki.
Kayseri mantısını öğrenmeye mi geldiniz?
Evet, bir de çekeyim dedim ya.
Sırlarımızı vermeyeceğiz yalnız.
Ben de vermiyorum zaten. <laughs>
Tamam. <laughs> O zaman doğru yoldayız. <laughs>
Hamurun içinde ne var onu da söylemeyeceğiz mi?
Söyleyelim canım, o kadar da sır değil.
O kadar da demedik yani ya, değil mi? Ne var?
Tabii ki. Hamurumuzun içerisinde sadece tuz ve yumurta var. Su var.
Aynı bizim gibi.
Un var. Başka da bir şey yok.
El lezzetimiz var.
Tamamen evde yapmış olduğumuz anne usulü doğal bildiğimiz mantı. Yapması zor tabii ki.
Tabii ki zor ya. Ben de yapıyorum çünkü.
Başına geçip uğraşmak saatlerce.
Emek istiyor.
Evet. Kolay değil.
Siz de bizim gibi bıçakla kesiyorsunuz ha.
Evet.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsun Yasemin Hanım?
İşletmemi açalı 4 yıl oldu.
Maşallah.
Ama tabii ki mantıyı çocukluğumuzdan beri yapıyoruz yani. Çocukken böyle annemizden, yengemizden, teyzemizden, herkesten öğrendik.
Annemizden öğrendik.
Bizim evlerde mantı yapılmazsa olmaz.
Olmazsa olmaz.
Kıymamızı alayım oğlum.
Normalde nerelisin?
Aslen Kayseriliyim. Bu tamamen Kayseri usulü.
Wow, mantının olduğu yerdensin.
Tabii. Mantının ana vatanındayız. Şimdi buradaki asıl sıkıntımız hep gelen kişilerle yaşadığımız problem şu şekli yapmaya çalışmak. Bizim şeklimiz özeldir. Kaşığa daha fazla sığabilmesinin asıl sebebi de zaten şekliyle alakalıdır.
Küçük olması. Biz böyle yapmıyoruz.
Evet. Bu farklı bir şekildir.
Aa, farklı.
Tabii.
Biz dört ucunu birleştiriyoruz.
İşte biz de onu yemezler.
Her yöreninki demek ki ayrı.
Her yörenin tabii ki.
Adana dört köşeyi birleştiriyor.
Aynen o daha farklı bir sistem. Biz de bunu yemezler.
Allah Allah. Derler ya her yöreninki ayrı diye. Gerçek doğru ya.
Her yörenin tabii ki ayrı. Annesinden ne gördüyse en güzel yemek onun yemeğidir.
Doğru.
Bunlar da zaten bizim eski kültürel yemeklerimiz olduğu için bunları anne tadında, anne eli değmiş tadında yiyeceksiniz. Şimdi yeni çeşitler tabii ki farklı.
Burayı nasıl açmaya karar verdin?
Burayı nasıl açmaya karar verdim? Zaten hayalimde emekli olduğumda düşünüyordum ama biraz daha erken oldu.
Evet.
Daha heyecan yapıp daha erken davrandım.
Kısmet.
Kısmetim de böyleymiş. Bir hevesle başladım. Hevesle de devam ediyorum. Severek de yapıyorum zaten.
Sevmesen yapaman ki zaten.
Yok.
Bir işi severek yapacaksın.
Kesinlikle bir işi severek yaparsan daha güzel, verimli olur.
Lezzetli olur, daha zevk alırsın.
Kesinlikle sevmediğin işi yapmayacaksın.
Kıyma olarak ne kullanıyorsun canım?
Kuzu ve dana karışık.
İçinde soğan var.
Soğan var, baharatı var.
Başka?
Çok hafif salça var. Bu kadar.
Maşallah. Harika oluyor. Kayseri mantımız.
Dışarıya servis var değil mi?
Tabii ki paket servisimiz var.
Evlere. Yemek olarak menüde hangi çeşitler var canım?
Günde en az 7-8 çeşidimiz oluyor.
Evet.
Her gün değişiyor. Mantı, içli köfte her gün var zaten. Asıl zaten buranın ismi mantı evi olduğu için mantı ve içli köfte her zaman var bizde.
Evet, mantı evi yazıyor. Diğer çeşitler?
Diğer çeşitlerimiz de zaten günlük değişiyor. Günlük sulu yemek, fırın yemeği.
Kuru fasulye.
Tabii tabii. Fırında tavuk, et köfte gibi bir sürü çeşitlerimiz var tabii.
Maşallah. Fiyat olarak hepsininki ayrı değil mi?
Tabii ki genel olarak ayrı. Mantı ve içli köftemiz daha maliyetli ürünler olduğu için onlar biraz daha farklı. Zaten onlar bizim önemli ürünlerimiz, emekli ürünlerimiz. Ama diğer çeşitlerimiz de ekonomik grubumuz. Yani burada etrafımızda çalışan işçiler var. Günlük müşterilerimiz.
Sabit.
Tabii ki onlar her gün farklı bir çeşit yiyebilmesi için günlük çeşitlerimiz var.
Kaç yıldır buradasın canım?
4. 4 yılı bitirdik.
Maşallah bayağı olmuş.
5. yıla girdik.
Belli bir çevre edinmişsindir o zaman.
Tabii ki. Çok şükür.
Allah'ım emeğini boşa çıkarmasın ya. Zor iş bayanlar için. Emeksiz de yemek olmuyor tabii ki.
Kolay yemek yok. <laughs>
Aynen öyle. Emek vermen gerekiyor.
O yüzden emek vermen gerekiyor. Amin. Allah kimsenin emeğini boşa çıkarmaz.
Amin.
Şimdi içli köftelerimiz de hazırlandı.
Wow, harika içli köfte. Kaç dakika durduruyorsun canım?
5 dakika yeterli.
Mantıyı?
Mantı bir 7-8-10 dakika.
Buzluktan çıktığı zaman 10 dakika mantı.
Evet.
Normalde yaptığın zaman
Normalde o da 7-8 yani 5 dakika falan yeterli olur. Çok durdurmaya gerek yok. Bunlar çok ince olduğu için fazla durduramıyoruz.
5 dakika.
Aynen.
Wow, harika. Ben en çok içli köfteni merak etmiştim. <laughs>
Bir gün içli köftemizi yaparken de bekleriz o zaman.
İnşallah canım, inşallah.
Çünkü içli köfte biraz daha zor bir yemek.
Tabii zahmetli ya. Biz de biliyor yaptığımız için.
İsteyen soslu yiyebiliyor. Sosumuzun içerisinde güzel ev salçamız var, biber, tereyağımız var. İsteyen üzerine ilave edebilir.
Wow, harika.
İçli köftemiz bu şekilde.
İsteğe bağlı. Evet canlarım, bu içli köftemiz, bu da mantımız. İçli köfte ne kadar?
4 adet var. Gördüğünüz gibi gayet büyük, doyurucu.
Evet.
Sadece 150 TL.
Evet. Mantı?
Mantımız da büyük servis tabağı 250 gram olarak pişiriyoruz. O da 150 TL.
İyi, çok güzel. Eline emeğine sağlık. Harika. Şimdi tadına bakacağız.
Afiyet olsun. Bekleriz.
<laughs>
Afiyet olsun. Bakalım beğenecek misiniz?
Evet, bakalım. <laughs> Evet canlar, bu masa 300 TL şöyle. Hepsi el emeği. Zaten mantıyı gördünüz, bayan açarken, yaparken ben çektim. Yumuşacık pamuk gibi, gerçekten çok güzel tadı var.
Fatoş Hanım, sanki böyle bir beğenmemiş gibi misiniz?
Yok, ondan değil.
Ha, utanıyorsunuz.
Kamera karşısında yiyemiyorum.
Çekindiğiniz için anladım.
Ama gerçekten çok güzel tadı var.
<laughs> Afiyet olsun.
Eline emeğine sağlık. Mantıya da bakayım.
De mantı.
Alışkın olmadığım için seninle yemekle alakası değil o. Benimle alakalı.
<laughs> Tamam. Senin yaptığın mantıya benziyor mu?
Benziyor. <laughs> Gerçekten bir gün karşılıklı yapak da beraber çekek.
<laughs> Benziyor. Tamam.
Gerçekten çok güzel tadı var canlarım. Benim yerken çekmediğim için, bana gerçekten kamera karşısında yiyemediğim için abla belki bozulmuştur. O yüzden dedim şey yiyeyim. Gerçekten harika bir tadı var. Bir de bazılarının canı istiyor, alamama durumu var. Ben bunu yaşadım bir çekimde gerçekten. O yüzden çekmiyorum. Ama gerçekten harika bir tadı var. İnşallah yolunuz düşer, gelmek isterseniz ve umarım gelirsiniz ve çok memnun kalırsınız. Canlarım, şimdi sizi Begonya Mantı Evi'ne bekliyorum. Adresi açıklama kısmına, telefonunu, adres hepsini yazacağım. İnşallah gelip memnun kalırsınız ve bayan arkadaşımızla destek olursunuz. Yeri tarif eder misin?
Hastaneler Kavşağı'ndan Kazım Gürek Köprüsü'ne doğru giderken hemen sağ kolunuzun üzerindeyiz. Yükseliş Okulları'nın karşısında. Google'da konumumuz var. Bizi ararsanız biz de yardımcı oluruz. Mutlaka beklerim. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu günler.
Ben gidiyorum. Allah'ım hayırlı işler versin.
Amin.
Allah'ım bereketini arttırsın.
Hepimize inşallah. Amin.
Allah'ım emeğini boşa çıkarmasın.
<laughs> Teşekkür ederim.
Çok teşekkür, ben de teşekkür ederim gerçekten.
Bugün kadın olarak gelip çok memnun oldum ben de.
Büyük bir zevkle çektim seni. İnşallah emeğini boşa çıkarmasın.
Kadınlarımızın böyle boş durmayıp emek vermesi benim çok hoşuma gider. Her zaman başarılı olmalarınızı temenni ederim.
Ben de çok teşekkür ederim.
İnşallah hepimize faydası olur.
İnşallah. Kolay gelsin.
Güzel günler bizlerin olsun inşallah. İyi günler.
Kolay gelsin.
Yine beklerim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet canlarım, bugünlük de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz.